Hiçbir insani ve ahlaki değeri olmayan 40 yıldır alçak ve kalleşçe saldırılarına devam eden PKK terör örgütü cani yüzünü son olarak Kuzey Irak'ta devam eden Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde 22-23 Aralık 2023 günü 12 kahramanımızı ve 12 Ocak 2024 günü 9 kahraman askerimizi şehit vererek göstermiştir. Bu menfur saldırıyı lanetliyoruz. Her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmış aziz vatanımızın başı sağ olsun. Bu toprakları bize ilelebet vatan olsun diye 12 vatan evladımız şehit oldu. 12 can, 12 evlat, 12 Ocak, 12 yiğit. Bu büyük acıyla dağlandık. Tüm Türkiye yüreğinde hissetti. Üzüntümüz kadar öfkemiz de büyüktür. Bugün gün aymadı, güneş doğmadı cennet vatanımızın üstüne. Ateş düştüğü yeri değil tüm Türkiye'yi yaktı. Bugün milletimizin meclisinin önünden millete sesleniyoruz. Eğer şehitlerimiz için bir vefa borcu olduğunuzu düşünüyorsanız, eğer bizlere karşı samimiyseniz, önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde terör örgütünü destekleyen kimlik yoksunlarını Gazi Meclis'ten çıkarın. Eğer bunları yapmazsanız 1. Baş tutanın başı kesilmedikçe terör bitmez. 2. Eli kanlı bebek katili idam edilmedikçe terör bitmez. 3. Siyasi uzantıları mecliste olduğu sürece bu terör bitmez. 4. Teröristlerin ve teröristlerin birinci derece yakınlarının mal varlıklarına el konulmadıkça bu terör bitmez. 5. Tüm işletme ruhsatları iptal edilmedikçe bu terör bitmez. 6. Terör örgütü sempatizanlarının siyasi uzantılarının sosyal güvenlik derece şeyleri iptal edilmedikçe bu terör bitmez. 7. Yurt dışında yaşayan, teröre destek veren, ülkeye girişleri ve tatile yaptıkları engellenmedikçe bu terör bitmez. 8. Devletin ülkesi, milletin bölünmez bütünlüğüne kasteden teröristlerin ömür boyu siyaset yapması engellenmedikçe ve tüm mal varlıklarına el konmadıkça bu terör bitmez. 9. 31 Mart'ta yapılacak yerel seçimlere terör uzantısı partilerin katılmasına izin verilirse bu terör bitmez. 10. Kısaca ve özetle aynı hatalar yapılmaya devam edilirse bu terör bitmez. 90'lı yıllarda terörle mücadele ederken o yıllarda elimizde doğan çocuklarımızı bugün kucağımıza toprağa şehit vermemek için bu tedbirleri almamız şart olmuştur. Her şeyimizi sizlere borçlu olduğumuz aziz şehitlerimiz, mübarek kanlarınızla yoğurduğunuz bu kutsal topraklarda huzurla uyumanız için bizler emanet ettiğiniz vatanımızı, bayrağımızı ve mukaddesatımızı gelecek nesillere koruyarak teslim edeceğimize söz veriyoruz. Ruhunuz şad, mekanınız cennet olsun.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.